Olamaz. Tombiş şehri ve bizim şehrimiz birleşti. Tombiş, eşyalarımı ve ailemi bırak.
Hayır Göğe amca, onlar benim oldu. Onlar artık benim eşerim. Onları bir daha hiçbir zaman göremeyeceksin.
<laughs> Birader kurtar beni. Tombiş beni buraya tıkadı.
Evladım, benim tansiyonum var, şekerim var, bırak beni. Canım abim, bizi kurtaracağını biliyorum, bunu başaracaksın.
Göreceksin Tombiş. Ailemi ve eşyalarımı geri alacağım senden.
He he, aynen öyle, çok bekleşim bu kırmızı çizgiden. Sana geçiş yok.
Arkadaşlar bu arada evimin önünde böyle bir gizli bir sandık var ama kilitli. Sandığın anahtarı da Tombiş'in el koyduğu eşyaların içinde. Bu sandığın içinde ne var? Çok ama çok merak ediyorum. Ama o anahtarı alabilmem için ilk önce ailemi kurtarmam gerekiyor. Benim aklımda efsane bir plan var şimdi arkadaşlar. Evimden, sandıktan arkadaşlar kazma alacağım, kürek alacağım ve balta alacağım. Sonrasında yerin altından bir tünel açıp arkadaşlar arkadaşım Arda'yı kurtaracağım. Hadi bakalım, ama bizim Tombiş'in görmemesi gerekiyor. Allah, olamaz, buraya bakıyor. Hemen eğilmem lazım.
Bu Göğe amca nereye gitti la acaba? Nereye kayboldu la bu? Plan falan mı yapıyor yoksa?
Sen şimdi görürsün Tombiş. Şuradan şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Allah, olamaz. Tombiş buraya bakıyor. Çok dikkatli olmam lazım. Şöyle gidelim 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 gidelim. Ah, tamamdır. Artık bizi görmüyor. Şimdi arkadaşlar hemen buraya bir tane tünel açacağım. Ve arkadaşım Arda'yı kurtaracağım. Haydi bakalım şöyle gidelim.
Ulan nereye gitti bu Göğe amca? Ayda çabuk söyle, Göğe amca nereye gitti?
Ne bileyim ya Tombiş, ne bileyim, bizi zaten buraya kafesin içine koydun. Hayvan mıyız biz ya?
Evet, bundan sonra siz benim esirimsiniz. <laughs>
Sen göreceksin Tombiş. Bütün ailemi ve eşyalarımı kurtardıktan sonra senin işini bitireceğim. Şöyle şuradan yukarı doğru çıkalım. Umarım arkadaşlar tam yerine çıkmışızdır. Şöyle bakalım. Aa, tamamdır. Kırmızı çizgiye geçmeyi başardık. İşte Arda orada. Ve Tombiş halen arkadaşlar etrafa bakıyor. Beni arıyor etrafta.
Ulan bu Göğe amca nereye kayboldu? Yarıya yarıda yerin içine mi girdi bu?
Kazmayla Arda'nın kafesini kıracağım ve Arda'yı kaçıracağım. Kafesi kıralım bakalım ve Arda'yı kaçıralım.
Aa, birader kaçalım hadi.
Olamaz! Hayır! Göğe amca haydi kaçıyor, buraya gel.
Allah, hemen kaçalım şuradaki tünelden. Bekle Arda. Ha, hemen şu tüneli tekrardan kazmamız lazım. Şöyle şöyle kazalım. Gel bakalım Arda, gidiyoruz.
Gidelim birader, kaçalım şunun içerinden.
Ah, tamamdır. Kendi şehrimize az ayak bastık kardeşim. Şu tüneli de şöyle kapatayım da buradan gelemesin Tombiş.
Şuna bak sen. Demek ki tünel açıp bir fare gibi benim şehrime giydin Göğe amca.
Sana demiştim Tombiş. Daha bu ne ki? İlk Arda'yı kurtardım. Daha kurtaracağım çok kişi var.
Kardeşim ya, senin evinde yenilecek yemek var mı? Vallahi açlıktan bayılıp gideceğim yoksa. Oğlum bize bu 24 saattir ne yemek veriyor ne de su veriyor he.
Gel gel Arda. Hem seninle birlikte istişare edelim kardeşim. Daha orada kız kardeşim var.
Ve canım anneciğim var. Ve değerli eşyalarım var. Onları da geri alabilmem lazım.
Doğru söylüyorsun birader, onları geri alabilmemiz lazım. Oğlum burada hamburger varmış, ben şu hamburgeri bir yiyeyim en iyisi ya. Nyam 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 nyam.
Oha Arda. <laughs> Ne kadar acıkmışsın kardeşim.
Vallahi birader açlıktan bayılıp gidecektim ya.
Şimdi Arda, diğer eşyalarımı ve alemi nasıl kurtarabiliriz kardeşim?
Yemek yediğim için kafam artık çalışıyor kardeşim. Bence oraya kılık değiştirerek Tombiş şehrine girebilirsin.
Aa evet, çok mantıklı Arda. Peki ya hangi kılığa girsem?
Birader bence kurye kılığına gir. Biliyorsun yani Tombiş hamburgere bayılıyor. Hamburger siparişiniz var efendim de ve içeriye gir.
Çok mantıklı. <laughs> Tamamdır Arda. O zaman hemen şimdi kurye kılığına giriyorum. İşte oldu. Kurye kıyafetimi giydim arkadaşlar. Şimdi buradaki boş sandığı alacağım ve diyeceğim ki Tombiş'e bunun içinde hamburger var diyeceğim. Ve şehrine girip arkadaşlar canım annemi kurtaracağım. Ama Tombiş beni böyle tanır arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle bir tane maske giyeceğim. Tamamdır. Şimdi bunu götürebiliriz. Ehem ehem ehem. Merhaba Tombiş Bey'le mi görüşüyorum?
Buyurun, siz kimsiniz bakalım?
Ben kuryeyim efendim. Hamburger siparişiniz vardı. Bu sandığın içinde tam 100 tane hamburger var.
100 tane hamburger mi? Vay canına. Ama bir saniye ya. Ben hamburger siparişi falan etmedim.
Vallahi bilemiyorum efendim. Bu sandığın içinde yani 100 tane hamburger var. Galiba birisi sizin adına sipariş vermiş olabilir.
Bir saniye. Senin yüzünde neden maske var bakalım?
Neden mi var? Efendim çünkü ben <coughs> çok hastayım. Size de grip bulaşmasın diye. O yüzden maske giydim efendim. İsterseniz size şöyle şehrinize geçeyim de bu sandığı bırakayım.
Dur dur bir saniye. Sen şu maskeyi çıkar. Hemen maskeyi çıkar.
Efendim neden sinirleniyorsunuz bana ya? Allah Allah. Aa, neler oluyor?
Sensin Göğe amca. Biliyorum sensin. Senin şimdi işini bitireceğim. Buraya gel.
Aa, olamaz, ateş ediyor Tombiş. Hayır, kaçmam lazım. Olamaz arkadaşlar, yakalandım.
Seni kılık değiştirici fare seni. Demek ki bu yolla buraya girmeye çalışıyorsun. Ama bu şehre giremeyeceksin.
Olamaz arkadaşlar ya. Bu planımız battı. Giremedim şehre. Maskeyi çıkaracağım artık ve eski kıyafetimi geri giyeceğim.
Buraya bir tuzak hazırladım. Şehri ortadan ikiye böldüm. Eğer Göğe amca benim şehrime girmeye çalışırsa bir anda kendini lavda bulur.
Olamaz Tombiş. Sen ne yaptın böyle?
<laughs> Buradan karşıya geçemeyeceksin. Artık anneni, kız kardeşini ve değerli eşyalarını benden alamayacaksın Göğe amca.
Sen gününü göreceksin Tombiş. Arkadaşlar Tombiş görmeden şimdi karşıya geçmenin aslında bir yolunu biliyorum. Bakın burada bir ağaç var. Bu ağacın üstüne çıkacağım arkadaşlar ve ağacın üstünden zıplayarak karşıya geçeceğim. Yani Tombiş yerine girmiş olacağım. Hadi bakalım şöyle yukarı doğru çıkalım. Tamamdır, buraya çıktık. Tombiş buraya bakmıyor olsun ve sonrasında hoppala. <laughs> Artık bundan sonra Tombiş şehrindeyim. Şimdi gideceğim arkadaşlar ve annemi kurtaracağım.
Buraya lazerler yerleştireceğim ve bu sayede Göğe amca ailesine ve eşyalarına kavuşamayacak. Ultra güvenlikli oldu. <laughs>
Hayır olamaz. Arkadaşlar Tombiş'e bakın ya. Buraya lazer tuzakları yerleştirdi. Abi eğer arkadaşlar annemi kurtarmaya gidersem lazer beni yakar ve benim işim biter. Ama eğer görünmez olursam arkadaşlar bu lazerlerin içinden geçebilirim ve annemi rahatlıkça kurtarabilirim. O yüzden arkadaşlar bebek Tombiş'in evine gitmem lazım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bebek Tombiş bir süper kahraman ve beni kesinlikle görünmez yapabilir. Hemen şöyle kapısını çalalım. Hey bebek Tombiş, bebek Tombiş kapıyı aç. Yardımına ihtiyacım var.
Kim geldi la? Ana Göğe amca hoş geldin bakalım.
Bebek Tombiş bana yardım etmen lazım. Beni görünmez yapman lazım. Görünmez süper gücüm olsun. Hadi bunu sen başarabilirsin.
Ula Göğe amca, tamam ben süper kahramanım. Havada uçabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. Ama maalesef ki ben bir sihirbaz değilim. Bir büyücü değilim. O yüzden seni görünmez yapamam.
Nasıl ya? Of ya. Hadi bebek Tombiş yapamaz mısın? Gerçekten mi?
Maalesef Göğe amca seni yapamam görünmez. O yüzden kusura bakma.
Of iyi tamam bebek Tombiş, canın sağ olsun. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Göğe amca, başka bir şey ihtiyacın olursa haber ver bana.
Of ya arkadaşlar ya, bebek Tombiş beni görünmez yapamadı. Peki ya ben nasıl kurtaracağım annemi ya? Aa bir saniye. Kız Tombiş değil mi o ya? Aa evin önünde spor yapıyor, geziniyor oralarda. Arkadaşlar benim aklıma efsane bir fikir geldi. Kız Tombiş'in eğer kıyafetini çalarsam ve kız Tombiş'in kıyafetini giyersem kız Tombiş'in kılığına bürünmüş olurum. Ve bu sayede arkadaşlar anneciğimi kurtarabilirim. Bu mükemmel bir fikir. Gidelim şöyle kız Tombiş'in kıyafetini çalalım.
Ula ne oluyor la?
Aha arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Kız Tombiş oldum. Tamamdır. Şimdi artık arkadaşlar Tombiş'i kandırıp annemi kurtarabilirim. Haydi bakalım şöyle oraya doğru gidelim. Bakalım Tombiş acaba orada mı? Aha evet arkadaşlar bakın Tombiş'i görüyorum şu anda. Ehem, ehem. Una Tombiş ne yapıyorsun ya burada bakalım aşkım?
Kız Tombiş, senin burada ne işin var bir tanem? Burası çok tehlikeli. Senin buraya gelmemen lazım. Şu an Göğe amcayla bir savaş içindeyiz. Sana zarar verebilir.
Una demek ki burada onları tutuyorsun öyle mi?
Evladım, Tombiş'im, bırak beni, tansiyonum yükseliyor bak. Yapacak bir şey yok Gürol'ün annesi. Biz şu anda Göğe amcayla savaştayız.
Una Tombiş ya. Ben en iyisi şu Gürol'ün annesini alayım, olur mu?
Nedenmiş o kız Tombiş? Olmaz. Annesini alamazsın. Ne yapacaksın Gürol'ün annesini?
Şeyden dolayı Tombiş, benim evime lazım da ondan sonra evime götüreceğim, bana yemek yapsın.
He, yemek. Yani onu bir aşçı olarak kullanacaksın. Tamamdır kız Tombiş, alabilirsin Gürol'ün annesini.
Bırakın beni evladım. Ben yaşlı başlı kadınım. Ha, bırak beni.
Haydi bakalım, afiyet olsun sevgilim sana.
Teşekkür ederim lo Tombiş lo, aşkım benim aşkım.
Bir saniye. Onu nereye götürüyorsun? Kız Tombiş dur. Ne yapıyorsun sen? Gürol amca seninle ne yapıyorsun?
<laughs> Beni hala kız Tombiş zannediyor. Anneciğim seni kurtardım.
Ne diyorsun sen kız Tombiş? Ben senin annen değilim.
Anne ben kız Tombiş değilim, benim Gürol. Onun kılığına girdim seni kurtarmak için.
Benim yavrum. Beni kurtaracağını biliyordum.
Olamaz. Demek ki kız Tombiş'in kılığına girip beni kandırdın Göğe amca.
Evet Tombiş, kız Tombiş'in kılığına girip seni kandırdım. <laughs> Ne oldu Keriz, İnandın mı yoksa sen de?
Demek ki sen bana keriz dersin öyle mi Göğe amca? Bak şimdi ben sana ne yapıyorum. Bak burada görmüş olduğun gibi senin günlüğün var. Burada bütün her şeyin yazıyor Göğe amca. Şimdi bu günlüğünü senin bütün kameraya çekeceğim ve seni bütün herkese rezil edeceğim Göğe amca.
Hayır dur Tombiş, bunu yapamazsın. Lütfen o günlüğümü okuma bak. Orada benim özel şeylerim yazıyor, tamam mı? Bak bir de onun kamera kaydını alıyorsun, ne yapacaksın ya?
Günlüğünde yazan her şeyi kamera kaydına alacağım ve bunu YouTube'a yükleyeceğim Göğe amca. Hadi bakalım başlıyoruz o zaman. Merhaba günlüğüm. Bugün gece korkunç bir rüya gördüm ve altıma bir kaka yaptım. Zart zurt zart zurt altıma yaptım kaka valla. Bütün yatağım kaka içinde oldu. <laughs>
Hayır dur Tombiş, bak beni rezil edeceksin bütün herkese, yapma bunu lütfen.
Burada bir şey daha yazıyor. Merhaba sevgili günlük. Ben bilgisayarda oyun oynarken en çok yapmayı sevdiğim şey burnumu karıştırıp ve o burnumu karıştırdıktan sonraki sümüğü masanın altına sürmek. İyi, görüyorsunuz değil mi sayın seyirciler? Göğe amca bunları yapıyormuş.
Hayır oğlum, oha ya, o kadar okunur mu Tombiş? Bak onlar benim özelim, yapma Tombiş, yapma diyorum sana.
Ve Göğe amcanın en çok yapmayı sevdiği şey ise osurmakmış. <laughs> Duydunuz mu sayın seyirciler? Göğe amca osurmaya bayılıyor, bayılıyor. <laughs>
Hayır rezil oldum. Bütün herkese rezil olacağım. <laughs>
Tamamdır, günlüğünü okudum. Şimdi bu kamera kaydını YouTube'a yükleme vakti geldi. Hemen şöyle bilgisayarı koyalım şuraya ve YouTube'a yüklemeye başlayalım.
Anneciğim ne yapacağım ben? Şuna bak, Tombiş benim bütün günlükteki anılarımı. Hepsini kamera kaydına aldı ve YouTube'a atıyor.
Evladım artık çok geç. Bütün herkes senin ne yaptığını öğrenecek.
Şuna bak. Bu video çok izleniyor şu an YouTube'da. Ve bütün herkes yorum atıyor, herkes kahkaha atıyor. <laughs> Ve bu YouTube videosundan çok para kazandım. Yaşasın! Zengin oldum, zengin oldum.
Şuna bakın arkadaşlar. Beni aşağıladığı YouTube videosundan deli gibi para kazandı. Elinde bir sürü elmas var.
Zenginim artık, zenginim, hem senin gibi enayi sayesinde Göğe amca.
<laughs> Şuna bakın işte Gürol orada. Altına osurup kaka yapan Gürol değil mi bu? <laughs>
Ha? Bu gülme sesleri nereden geliyor ya? Ha, olamaz.
Ha işte ta kendisi, yüzünü de gördük. Gürol utanmıyor musun? Bebek misin sen, altına kaka yapıyorsun uyurken? <laughs>
Oh, gerçekten de çok komik. Oh.
Aa! Anneciğim hemen gitmemiz lazım buradan.
Hadi gidelim evladım. Bunlar seninle dalga geçiyor. Buraya gel. Altına kaka yapan Gürol bize imza ver. <laughs>
Yürüyün gidin köylüler, tamam mı? Kendinize dalga geçin siz. Gel anneciğim gel gel. İçeriye girelim biz.
Ne oldu birader, neden bu kadar telaşlısın sen?
Arda hiç sorma kardeşim ya. Tombiş bana sinirlendi ve günlüğümü alıp bütün YouTube'a okudu.
Ha, bütün herkes senin ne yaptığını öğrendi demek ki.
Evet Arda. Oğlum bizim o YouTube videosunu YouTube'dan kaldırmamız gerekiyor. Yoksa baksana köylüler evin önünden gitmiyor.
Gürol pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. <laughs>
Merak etme kardeşim, şimdi onu hallediyorum. <laughs> Tombiş'in yüklediği YouTube videosunu hackliyorum birader. YouTube videosunu kaldıracağım.
Gerçekten mi Arda? Kardeşim hadi şunu başar da şu köylüler başından gitsin. Çünkü daha kız kardeşimi kurtarmam gerekiyor. Ve anahtarı alıp gizli sandığı açmam lazım. Acaba bu sandığın içinde ne var? Halen çok merak ediyorum.
Tamamdır kardeşim, hack işlemi bitti. YouTube videosu kaldırıldı artık.
Ha, gerçekten mi? Aa, yaşasın! Bir tane bile köylü kalmamış.
Olamaz! YouTube videom internetten kaldırıldı. Aa, kesin bunu Göğe amca yaptı, olamaz. Ama şimdi ona ben gününü göstereceğim. Burayı daha da güvenli yapma vakti geldi. Şimdi burayı böyle obsidyenle kaplıyorum. Zaten lazer tuzaklarım da var. Tamamdır, obsidyenle kapattım. Ve buraya güvenlik kameraları koydum. Artık Göğe amca kız kardeşini kurtaramayacak. <laughs>
Olamaz Tombiş, bırak beni.
Seni bırakmayacağım Gürol'un kız kardeşi. Artık elimdesin Göğe amcasını imkanı yok kurtaramaz.
Olamaz arkadaşlar. Şuna bakın. Tombiş burayı daha da güvenli yaptı. Ama aklıma efsane bir plan geldi. Ama bunun için arkadaşlar Tombiş yerine tekrardan geçmem gerekiyor. O yüzden şimdi buradaki ağacı tekrardan kullanıp karşıya geçebilirim. Buradan zıplarsam eğer geçemem. Çünkü lava düşebilirim arkadaşlar. Hemen şimdi şuradan şöyle çıkalım. Toprağımızı koyalım ve karşıya geçelim tekrardan. Hop, tamamdır. Karşıya geçtik. Bu duvarları yıkabilmem için arkadaşlar kaslı olmam lazım. Ama kaslı olmak için de arkadaşlar Tombiş'in hastanesine gideceğim ve kaslı olma iksiri alacağım. Hadi bakalım gidelim. Ha, bir saniye. Olamaz, alarm çalıyor. Aa, kamera beni görüyormuş.
İşte buradasın Göğe amca, buraya gel, seni şimdi vuracağım.
Hayır, Tombiş bana ateş ediyor arkadaşlar. Allah, kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Buraya gel Göğe amca, kaçamazsın, buraya gel.
Allah! Kaç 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 kaç. Olamaz arkadaşlar. Tombiş bana çok fena ateş ediyor. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Şuraya şöyle gidelim gidelim gidelim. Kaçalım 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 kaçalım. Tombiş şu an beni arıyor.
Neredesin? Neredesin Göğe amca, neredesin? Seni bulursam işini bitireceğim. Neredesin diyorum sana.
Oh, vallahi ucuz yırttık arkadaşlar ya. Az kalsın Tombiş beni vuracaktı.
Neyse, o birazdan saklandığı delikten fare gibi geri çıkar. Ben en iyisi şunun kız kardeşin yanına gideyim. Onu oradan kaçıramasın.
Tombiş gittiğine göre arkadaşlar hastaneye gidebilirim artık. Yaşasın. Şimdi hastaneden kaslı olma iksirini alacağım ve arkadaşlar kaslı olup orayı yıkacağım ve kız kardeşimi kurtaracağım. <gasps> Oh, olamaz, bir saniye. Hayır. Tombiş hastanenin kapısına bir sürü silahlı korumalar koymuş. Ben de silah olmadığı için arkadaşlar içeriye giremem. Eğer içeri girmeye çalışırsam bu silahlı korumalar benim işimi çoktan bitirir. Bu yüzden arkadaşlar silah almak için Tombiş karakoluna gideceğim. Ve Tombiş karakoluna gizlice girip arkadaşlar bütün silahları alacağım. İnşallah içeride bir tane bile polis yoktur arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim, duvara kenarına saklanalım. Hop, tamamdır. Bakalım içeride birileri var mı? İçeride kimse gözükmüyor. Aha, işte silahlar ve mermiler orada. Hemen şöyle kenardan kenardan gidelim. Hemen içeri girelim arkadaşlar. Silah alalım, mermisini alalım ve bir tane zırh alalım. Çabuk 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 çıkalım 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 çıkalım. Oh, tamamdır be. Silah almayı başardık. Zırhımızı üstümüze giyelim arkadaşlar ve silahımızı alalım. Şimdi hastanedeki korumaların işini bitireceğim ve kaslı olma iksirini alacağım.
Göreceksin Tombiş, abim gelecek ve beni kurtaracak. Senin de bu sonun olacak.
He he, aynen aynen. Çok beklersin. Böyle bir şey olmayacak. He he he. Al sana osuruk. Oo.
Uy, İğrençsin Tombiş, ne yedin ya? İğrenç kokuyor osurun.
Pilav kuru fasulye yedim. <laughs> İğrenç osurdum.
Hey korumalar, buraya bakın.
Olamaz bu Gürol. Durdurun onu.
Haha, buraya gelin, işinizi bitireceğim sizin. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Kapıdaki korumaların işini bitirdim arkadaşlar ve şimdi içeri gireceğim. Ha, buraya gelin, buraya gelin.
Olamaz. Baskın yedik. Şunun işini bitirin, baskın yedik. Çabuk.
Bana hiçbir şey yapamazsınız. Mermimi değiştirdim ve savaşmaya devam ediyorum. Al bakalım sana, al bakalım sana. İşte bu. Çalışkan seni hiçbir zaman bitiremeyeceksiniz. Çalışkan ölmeyecek ve bu savaş bitmeyecek. Alın bakalım. Sen de gel bakalım şöyle. Al bakalım sen de senin pis koruma. Allah, mermim bitti. Hemen şu şarjörümüzü yenileyelim ve savaşalım arkadaşlar. İşte bu. <laughs> Bütün korumaların işini bitirdik. Ve işte hastanenin odası burada. Şuna bakın arkadaşlar. Burada bir sürü iksirler var. Ve hastane yatakları da burada. İşte aradığım iksir bu. Bu bir kaslı olma iksiri. Bunu alacağım ve içeceğim arkadaşlar. Ondan sonra kaslı olacağım. Haydi bakalım o zaman iksiri içelim. Artık çok kaslıyım. Şuna bakın arkadaşlar. Bir yumruğum ile her şeyi kırabilirim. Kız kardeşimi kurtarmaya gidiyorum. Merhaba Tombiş.
He? Sana ne oldu böyle?
Abi kurtar beni şunun elinden.
Merak etme kız kardeşim. Şimdi seni kurtaracağım. İşini bitireceğim Tombiş.
Olamaz. Bunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Sana çekeceğim.
<laughs> Mermiler hiçbir şey işe yaramıyor Tombiş. Çünkü benim vücudum demir gibi oğlum. Çek şuradan. <laughs> Ve yaptığın yeri de kırıyorum Tombiş. Bana hiçbir şey zarar veremez. Lazerlerini de kıracağım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Sana nasıl mermi işlemiyor ya? Nasıl mermi işlemiyor?
Benim vücudum demir gibi. Çünkü çok kaslıyım Tombiş. Hadi gel bakalım kız kardeşim. Seni buraya kurtarmaya geldim. Buradan gidiyoruz.
Abi hadi gidelim buradan, gidelim abicim, hadi gidelim.
İşte bu. Yaşasın. Kız kardeşimi de kurtarmayı başardım. İyi misin bakalım kız kardeşim?
Abi sen olmasaydın vallahi beni kimse kurtarmazdı.
Ve geriye sadece tek bir şey kaldı. O da gizli sandığın anahtarı Tombiş. Ve geleceğim şimdi, onu da alacağım. Hayır, olamaz. İksirin süresi bitti.
<laughs> Her şeyi almış olabilirsin. Ama o gizli sandığı açamayacaksın. Anahtar benim elimde.
Olamaz arkadaşlar. Acaba bu gizli sandığın içinde ne var ya? Videonun başından beri çok merak ediyorum. Sizler merak ediyorsunuz mu arkadaşlar? Kimler merak ediyor halen? Video like atsın bakalım.
Güvenliği daha da çok arttırdım Göğe amca. Artık buraya girmen imkansız.
Olamaz arkadaşlar. Tombiş yerine daha da çok arttırmış güvenliğini. Şuna bakın. Ben burayı nasıl geçeceğim?
Geçemeyeceksin ki.
O gizli sandığı açamayacaksın. Açamayacaksın.
Galiba gizli sandığı açamayacağım arkadaşlar.
Abicim al bakalım, bunu kullanabilirsin. Tombiş beni esir alırken onun evinden çaldım. Bu bir jetpack.
Ne? Jetpack mi? Aa, yaşasın. Teşekkür ederim kız kardeşim sana. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu jetpack ile aslında karşıya geçebilirim. Haydi bakalım bunu şöyle hemen sırtımıza takalım. Ve uçmaya başlayalım arkadaşlar. Şuna bakın. Jetpack'le şu an havada uçuyorum. Ve Tombiş beni görmüyor. Yaşasın. Tombiş yerine gelmeyi başardım. Ha, şu an etrafa bakıyor Tombiş.
Lan daha demin o az önce uçtu mu yoksa bana mı öyle geldi? Lan yok ya, bence ben hayal görüyorum. Nasıl uçacak ki Göğe amca? <laughs> Zaten buraya hayatta geçemez.
Aynen aynen, sen öyle düşün Tombiş. Şu an senin şehrindeyim. Tombiş etrafta beni ararken arkadaşlar hemen şöyle jetpack'le gidelim bakalım. Sessiz bir şekilde lazerlere değmeden, kameraya yakalanmadan. Evet işte bu, tamamdır, geldim.
Neydi lan bu acaba ya?
Hemen şöyle anahtarı alalım ve uçalım. <laughs> Haha Tombiş yukarıya bak.
He? Olamaz!
Haha ezik Tombiş seni. Hadi bakalım anahtarı aldım, görüşürüz. İşte bu arkadaşlar, anahtarı almayı başardım ve şehrime geri geldim.
Oraya gelip senin işini bitireceğim. Olamaz. Geçemiyorum bu demirlerden dolayı.
Şuna bakın arkadaşlar, Tombiş kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü. Buradaki demirler yüzünden buraya gelemiyor ve anahtar elimden alamıyor. O zaman hazırsınız arkadaşlar. Sandığın kilidini açıyorum. Bakalım acaba bu sandığın içinde ne varmış? Açıyorum. <gasps> Vay canına! Şuna bakın. Arkadaşlar içinde bir sürü 1 milyon elmas var. Vay canına. Bu 1 milyon elmasları ben ne yapacağım abi? Çok zengin oldum. Ve bu 1 milyon elmaslarla kendi şehrimi tekrardan yeniden kurabilirim.
Onlar benim elmaslarımdı. Onları hemen geri ver.
<gasps> Arkadaşlar bu elmaslar aslında Tombiş'inmiş. <laughs> Haha ezik Tombiş seni. Ne oldu? Tuzak kurdun ama kendi tuzağına kendin düştün. Ve şimdi bu şehrimi daha da güçlendireceğim ve senden daha iyi bir şehrim olacak.